Ha, tavsiye eder misiniz derseniz, evet biz tavsiye ederiz. Çünkü biz e, hakikaten faydasını gördük. E, inanarak başladık bu işe. Hani bunun bize faydalı olacağını düşündük, inandık ve gerçekten de faydasını gördük. O yüzden dolayı da böyle bir hastalığa yakalanan e, insanların gerçekten Hakan Özkul'a ulaşmasını e, tavsiye ediyoruz.
Akciğer kanseri tüm kanser türleri arasında en ölümcül kanser türü olarak bilinmektedir. Akciğer kanseri tüm dünyada kanser türleri arasında erkeklerde en sık ölüme neden olan birinci, kadınlardaysa ikinci kanser türüdür. Akciğer kanserinin bilinen başlıca belirtileri arasında kronik öksürük veya olağan öksürük şeklinde değişiklik, nefes darlığı ve nefes almada zorlanma, kanlı balgam çıkarma ve kan tükürme, egzersiz yapmada zorlanma, göğüs ağrısı, ses kısıklığı, kol ve omuz ağrısı gibi belirtiler sayılabilir. Son yıllarda kanser tedavisinde multidisipliner yaklaşım ve fitoterapi desteklerinin tedavi sürecine son derece olumlu katkı sağladığı başka bir bilimsel gelişme. Bu gelişmeler hastaların tedavi sürecinde çok daha moralli olmalarını da sağladığı için tedaviye ekstra bir katkı sağlıyor. İşte bu güzel örneklerden biri emekli İmam Enver Başkan.
Ben Tokat Niksar ilçesi Yakıncı köyünden Enver Başkan, bin dokuz yüz elli üç doğumluyum. Emekli imamım. Bana hastalığımı Gazi Osman Paşa Üniversitesi Tokat'ta akciğer kanser teşhisi kondu. Ameliyat olmam söylendi.
Kanser tedavisinde en önemli desteklerden biri moral.
Zaten benim en büyük avantajım, hiçbir zaman ben bunu kabul etmedim. Ben seni misafir etmiyorum dedim yani. Sen bende geçicisin. Yemeğini iç, çayını iç. Sana güle güle. Ben burada kalırım.
Kanserde erken teşhis çok önemli.
İlk belirtileri bende halsizlik, öksürük. İlk belirtilerim bu oldu benim. kırk kiloya kadar düştüm. Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi'nde ben aslında benim e, teşhisimi koyan Tokat Devlet Hastanesi. Ben e, şimdi halsiz olunca dizlerimden ortopedi doktoruna gittim. Benden film istedi falan. O arada bir dahiliye doktoru, Allah ömrünü uzun etsin, benden tam teşekküllü bir tahlil istedi. Orada beni üniversiteye yönlendirdi. Onun yaptığı tahlillerin neticesinde bu rahatsızlığım ortaya çıktı. Ondan sonra da işte tedavi sürecine başladık. Ben de ilk etapta altı seans kemoterapi, otuz iki falan olması lazım, ışın uygulandı. İşte şimdi aşağı yukarı altı yedi aydır da ikinci kontrole gideceğim. Şu anda da bir sıkıntım yok elhamdülillah. dokuz ay kadar o tavsiyelere uyduk.
dokuz aydan sonra da zaten dokuz ay kullanmamı kullanmam gerektiğini söylemişlerdi. dokuz aydan sonra da daha tekrarlamadık. Bundan iyi bir mutluluk yok. Sanki o anda bir ili ilçeyi bırak da Türkiye'nin tapusunu sana vermiş gibi oluyor insan. Değeri olmayan bir şey.
Kanserde aile yakınlarının desteği de çok önemli.
Ben Zehra Kütük, Enver Başkan'ın en küçük kız çocuğuyum. Biz babamızı çok seviyoruz. Onun başına böyle bir şey gelmesi tabii ki çok üzücü. Bu hastalığı adını almak istemediğimiz akciğer kanseri teşhisi konuldu. Bu hastalığı duyduğumuzda gerçekten çok yıkıldık. Hani neler yaşayabileceğimizi az çok tahmin ediyorduk. Sonucunu az çok tahmin ediyorduk. Ee, bunu engelleyebilmek için ne yapabiliriz? Hangi tedavi yöntemlerine başvurabiliriz? Ee, bunun düşüncesi içerisindeydik. E, tabii bu durumu da eşle dostla paylaşıyorduk. Benim görümcem e, çok yakın bir arkadaşının, babasının e, akciğer kanseri dördüncü evrede e, Doktor Hakan Özkul'la tanıştığını, e, onun tavsiyeleri üzerine iyileştiğini bize söyledi. Bizim de bu yöntemi denememizi söyledi. E, Hakan Bey'in tavsiyeleri hakikaten çok iyi geldi. Babam yemekten içmekten kesilmişti, kilo kaybetmişti, yürüyemez hale gelmişti. Hakan Bey'in tavsiyeleriyle e, gerçekten babam iyileşmeye başladı. E, tabii doktorların da uygulamış olduğu e, tedaviler, ışın tedavisi, e, kemoterapi, e, bunların sayesinde e, ve Hakan Bey'in de bunu destekleyici tavsiyeleri üzerine biz şu an çok şükür hastalığı atlatmış bulunmaktayız. Ha, tavsiye eder misiniz derseniz, evet biz tavsiye ederiz. Çünkü biz e, hakikaten faydasını gördük. E, inanarak başladık bu işe. Hani bunun bize faydalı olacağını düşündük, inandık ve gerçekten de faydasını gördük. E, o yüzden dolayı da böyle bir hastalığa yakalanan e, insanların gerçekten Hakan Özkul'a ulaşmasını e, tavsiye ediyoruz.